Temu kargomu açıyoruz. İlk kısmı geldi. İkinci kısmı daha gelmedi. Aynı gün söyledim ama farklı günlerde teslim edilecekmiş. Bir bilgi aldım. O yüzden biraz üzüldüm açıkçası. on üç ürün falan var. bin altı yüz T L dedim. Öyle bir şey. Şimdi ilk olarak iki tane kılıfımız var. Şu kılıf. Bunu sevgilime aldım. Kendime de kılıf aldım. Tırnaklarımla çok uyumlu değil mi? Bu e, şeyler var ya, hani telefonun arkasına yapıştırılan silikonlu şeylerden. Bunlardan altılı aldım ve çok uygundu. Denemedim daha, deneyeceğim ama. Sonrasında yüzdeki yağı alan bir aparat vardı ya hani. Bir ara çok viral olmuştu. Onu aldım. Onu sizinle birlikte denemek istiyorum. Şöyle bir şey. Bunu deneme videosunu çekeceğim. Bunları ben ucundan baktım bu arada ama açmadım. Çünkü açtığımda bir daha kapatıp tekrar video çekemem diye. <laughs> Bakın şimdi. Böyle bir şey. Bu da böyle bir şey. Çok güzel değil mi? Bayıldım yani. Çok tatlı bir şey. Yumuşacık, yumuş yumuş bir şey yani. Böyle çok tatlı bir şey. Bunu çok sevdim. Bayıldım buna. Altılı bigudi aldım. Şu an hatta onu denemek istiyorum. Önlerime tutacağım. Şöyleler. Tokaları da var böyle. Ama tokaya gerek kalmadı. Tuttu zaten. Gözlük aldım yine. Ben bir gözlük bağımlısıyım. Bunu bence artık çözdünüz. İkili gözlük aldım ve gerçekten çok uygun aldım. Fiyatlarını hatırlamıyorum. Eğer ki yorumlarda fiyatlarını ayrıyetten sorarsanız merak ettiğiniz ürün yorumlarda yazarım ne kadar aldığımı. Şimdi şu gözlüğün çok güzel değil mi? Ve bunun siyahı var. Böyle gözlüğüm yoktu. Ve iyi ki var artık. Hayatıma böyle devam ediyorum. Şimdi bunun gözlük vardır diye tahmin ediyorum ama hangi gözlük hatırlamıyorum. Ve böyle bir gözlük. Takılarımı takmadım bugün çünkü bu nasıl açıldı lan? Şöyle bir bileklik aldım. Çok hoşuma gitti. Böyle duruyor. Şu an concealer dağıtmak için bir tane sünger gibi böyle şu parmağa takılan şunlar var ya, şu, şu. Şöyle şöyle. Bundan aldım. Bunu da sizinle birlikte deneyeceğim. Gerisi full takı diye biliyorum. Küpe aldım. Benim fixtir. Ama şunun güzelliğine bakın şimdi. Bu nasıl bir küpe? Göstereyim takıp.
Bayıldım. Sonrasında yine bir bileklik. Benim takıntılarım böyle işte maalesef ki. Ama şuna bakın şimdi. Bu nasıl bir bileklik? Yani ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Yine bir bileklik. Bunun kolyesi de var. Kolyesini aldım mı acaba? Şöyle bir bileklik. Ve bu da çok güzel. Yüzük seti aldım. Bunları tek tek göstermeyeceğim. Şöyle. Yine küpe aldım. Göstereyim. Göstermesem olmaz. Bu işin ehli budur. Ama şu küpelerime <laughs> şunlara bakın yani. Bu nasıl bir küpe? Ben bunu biraz daha büyük bekliyordum aslında ama bu da çok okey benim için. Çok tatlı çünkü. Şöyle. Bakın. Bunlar direkt şuralara takılanlardan. İki tane aldım bunlardan. Buna bayılacaksınız. Buna çünkü ben öldüm. Bu nasıl bir küpedir? Bence bu dünyanın en tatlı şeyi olabilir. Şuna bakın. Çok tatlı. Bir küpem daha var. Onu... Kırık mı gelmiş? Allah kahretsin. Bu takılır mı? Bakın böyle, ben bunu daha büyük bekliyordum ama küçük geldi. Olsun, çok okey. Topuz tarağı aldım bir de. Çok gerekli bir şeydi bizim için. Şöyle. Gayet sağlam bence. Gayet okey bir tarak. Aynen. Şöyle bir şey. Son olarak bir tane daha kolye almışım. Bu da şöyle çoklu bir kolye. Bu çok hoşuma gitti. Bunu şu hani bilekliğim vardı ya çok beğendiğim. Onunla birlikte matchledim kendimce. Böyle bir şey. Çok güzel. Ve alışverişim bu kadardı. Öptüm hepinizi çok. Bay bay.